Olayın Polat Alemdar'la alakası yok.
Sana bir şey sormadan cevap verme.
Tamam. Sor söyleyelim.
Senin keyfine göre mi soracağız?
Ya tamam, bir şey demedim. Aha da sustum.
Çık dışarı.
Heh, teşekkür ederiz, sağ olun.
Serbestsin demedim. Dışarı çık, avukatını yolla.
Ulan bugün iki kadından yediğimiz fırçayı ömrümüz boyunca yemedik biz. Bir sözüm vardı ya kadın vurmayacağım diye. Geri aldım, şahitsin Abdülley.
Abi istersen adliyede böyle şeyler konuşma.
Seni çağırıyor. Hı. Git git. Çok avukat tipi var ya sende.